Hayat bazen beklenmedik anlarla doludur. İşte bu anlardan biri de yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeybatısında bir uçakta gerçekleşti. O gün hava yolculuğu yapan sıradan bir adam D B Cooper adıyla tarihe geçecek bir olayın baş kahramanı oldu. Ama kimdi bu Cooper? Sadece bir adam mı yoksa bir efsane mi? Uçak Seattle'a doğru yol alırken yolcuların arasında kaybolmuş bir kimlik gibi görünüyordu. Ancak Cooper sıradan bir yolcu değildi. İlk bakışta onun yüzü sıradan bir adamınki gibiydi. Bir takım elbise giymiş, kibar bir dille konuşan, herkesin dikkatini çekmeyen birisiydi. Ama bir sır taşımaktaydı. Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra bir kabin memuruna bir not uzattı. Notta silahım var yazıyordu. Bu cümle bir yolculuğu aniden bir kabusa dönüştüren korkutucu bir ifadeydi. O an Cooper'ın gerçek niyeti herkesin aklında soru işaretleri yarattı. Acaba bu not sadece bir şaka mıydı yoksa ciddi bir tehdit mi? Cooper uçaktaki yolculara korku salarak fidye talep etti. Talep ettiği miktar iki yüz bin dolardı. Ve bunun yanı sıra dört paraşüt istiyordu. Talep ettiği para uçak havada süzülürken gerilim dolu anların yaşanmasına neden oldu. Uçak o sırada bir yolculuktan çok bir suç hikayesinin sahnesine dönüştü. Uçak Seattle'a iniş yaptığında mürettebat bu talep üzerine para ve paraşütleri temin etmek için harekete geçti. Ancak D B Cooper'ın hikayesi burada bitmedi. İniş yaptıktan sonra paraşütlerle birlikte parayı teslim aldıktan sonra o sırada uçağın arka kapısını açarak kayıplara karıştı. Bir daha asla bulunamadı. O günden beri D B Cooper bir efsane haline geldi. Birçok insan bu gizemli adamın kim olduğunu ve nereye gittiğini merak ediyor. Kaçışında bıraktığı soru işaretleri yıllar içinde birçok teoriyi beraberinde getirdi. Kimileri onun ölümüne, kimileri ise hala hayatta olduğuna inanıyor. Ama gerçek şu ki D B Cooper, Amerika'nın en büyük sırlarından birini oluşturan bir karakter olarak hafızalara kazındı. Bu sıra dışı hikaye, kaçırma olayları ve gerçek suç araştırmaları konusuna ilgi duyan herkes için merak uyandırıcı bir örnek teşkil ediyor. D B Cooper'ın kim olduğu ve nereye gittiği ve bu olayın ardındaki sırlar meraklı zihinleri her daim meşgul ediyor. Sizler de D B Cooper hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bu efsanenin derinliklerine dalmak için bu yolculuğa katılmak ister misiniz? Kim bilir belki de sırları açığa çıkaracak bir ipucu bulursunuz. D B Cooper yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde hayatının en cesur ve en gizemli eylemini gerçekleştirdi. Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra kabin memuru Tina McLaw'a bir not vererek kendisinin sıradan bir yolcu olmadığını açıkça ortaya koydu. Silahım var yazılı not aslında bir tehdidin ötesinde bir efsanenin doğuşunun habercisiydi. Bu sıradan yolculuk herkes için bir kabusa dönüşüyordu. Uçakta yaşananlar ilk başta kabin ekibi için şaşkınlık yarattı. Cooper'ın kabin memurlarından para talep etmesiyle birlikte durum ciddiyet kazandı. Yolcuların güvende olduğunu garanti eden bir iletişim kurmayı başaran McLaw, Cooper ile iletişim kurarak onun taleplerini dinledi.
Cooper iki yüz bin dolarlık bir fidye, dört paraşüt ve bir araç talep etti. Bu talepler sanki bir film senaryosunun parçası gibiydi. Ancak gerçek hayatta bir uçağın kaçırılması ve yolcuların hayati tehlikeye atılması gibi ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Seattle Tacoma Uluslararası Havaalanı'na iniş yapılması istenildiğinde uçak aslında Cooper'ın büyük planının parçasıydı. Kısa bir süre içinde para ve paraşütlerin temin edilmesi için hazırlıklar yapıldı. Uçak iniş yaparken mürettebat ve yetkililer büyük bir heyecan içindeydi. Zira bu durum hiçbir zaman karşılaşmadıkları bir deneyimdi. Cooper talep ettiği paranın ve paraşütlerin gelmesi için saatler geçmesini bekledi. Paranın teslim edilmesiyle birlikte Cooper'ın ne yapacağına dair sorular havada asılı kalmıştı. Yolcular uçağın içinde büyük bir gerilim içinde beklerken Cooper bir yandan kendisini soğukkanlı bir şekilde tutmaya çalışıyordu. İçsel bir huzursuzlukla dolu olsa da görünüşte kendinden emindi. Uçak tekrar havalandığında Cooper pilotun uçuş yönünü belirlemesi için yönlendirmelerde bulundu. Gidilecek yer D B Cooper'ın aklında bir plan olduğunu gösteriyordu. Uçak havalandıktan sonra Cooper başına bir şey gelmeden düşmek için hazırlık yapmaya başladı. Uçuş sırasında kabin memurlarıyla yaptığı görüşmelerde kendisinin çok tecrübeli bir paraşütçü olduğunu belirtti. Ama kimse onun gerçek niyetinin ne olduğunu bilmiyordu. Bu sırada kabin ekibi ve yolcular için adrenalin dolu bir an yaşanıyordu. D B Cooper uçak içindeki karanlık bir sırra dönüşmüştü. Ve sonunda uçak yaklaşık on bin feet yükseklikteyken Cooper harekete geçti. Öncelikle kapıyı açarak dışarıyı kontrol etti. Sonrasında elindeki paraşütü takarak cesurca uçağın arka kapısından atladı. D B Cooper göz açıp kapayıncaya kadar karanlık bir geceye doğru süzülmeye başladı. İşte o an hem bir efsane doğuyor hem de bir kayboluş gerçekleşiyordu. Düşüş sırasında birçok kişi Cooper'ın gerçekten hayatta kalıp kalmadığını merak ediyordu. Uçak onun arkasında sadece bir sır bırakmıştı. Bir daha asla bulunamayacak şekilde kaybolduktan sonra D B Cooper her anlamda bir efsane haline geldi. Kaçışının ardından birçok araştırma başlatıldı. Federal Soruşturma Bürosu F B I bu durumu çözüme kavuşturmak için yıllarca çalıştı ama hiçbir iz bulamadılar. D B Cooper'ın hayatına dair teoriler onun nereye gittiği konusunda gün geçtikçe büyüdü. Bazıları onun öldüğüne inanırken diğerleri ise hala hayatta olduğunu savunuyordu. Ancak herkes onun hikayesinin bir parçası olmanın heyecanını yaşıyordu. Zamanla D B Cooper hakkında birçok film, kitap ve belgesel ortaya çıktı. Olayın büyüsü ve gizemi insanların merakını her daim canlı tuttu. D B Cooper'ın hikayesinin ardından insanları etkilemeye devam eden birçok soru havada asılı kaldı. D B Cooper kimdir? Neden böyle bir şey yaptı? Gerçekten kaçtı mı gibi sorular meraklı zihinleri düşündürmeye devam ediyor.
D B. Cooper bin dokuz yüz yetmiş bir yılında gerçekleştirdiği cesur kaçırma eylemiyle sadece bir suçlu değil, aynı zamanda gizemli bir figür haline geldi. Olaydan sonra Cooper'ın kimliği ve kaçışın ardındaki gerçekler hakkında sayısız teori ortaya atıldı. Ancak zaman geçtikçe bu teoriler insanların hayal gücünü daha da tetikledi ve D B. Cooper efsanesi modern tarihimizin en ilginç olaylarından biri haline geldi. Kaçırma olayı sonrası F B I, D B. Cooper'ı yakalamak için büyük bir operasyon başlattı. Ancak yıllar süren soruşturmalar sonuçsuz kaldı. Cooper'ın kayboluşu birçok insan için sadece bir suç hikayesinden daha fazlasını ifade ediyordu. O bir hayal gücü, bir muammaydı. Bazı araştırmacılar onun nehirde kaybolmuş olabileceği ya da hayatının geri kalanını yeni bir kimlikle geçirdiğini öne sürdü. Zamanla D B. Cooper'ın izini sürenler arasında amatör dedektifler, gazeteciler ve hayalperestler yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Cooper'ın kaçtığı para ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Yaklaşık on yıl sonra bir çocuk Kolombiya Nehri kıyısında D B. Cooper'a ait olduğu iddia edilen beş bin sekiz yüz dolar buldu. Bu buluntu D B. Cooper efsanesini yeniden canlandırdı ve insanlar arasında heyecan yarattı. Paranın Cooper'ın uçağı kaçırmasından sonra atladığı yerden çok uzaklarda bulunması kaçış planının ne kadar ustaca yapıldığını bir kez daha gösterdi. D B. Cooper efsanesi sadece suç hikayesi değil, aynı zamanda insan doğasının merakına ve macera arayışına dair bir simge haline geldi. bin dokuz yüz seksenlerde birçok kitap ve belgesel bu olayın üzerine inşa edildi. Efsane medyanın ilgisini çekmeye devam etti ve D B. Cooper yıllar içinde popüler kültürün bir parçası haline geldi. Filmlerde, dizilerde ve belgesellerde sık sık karşımıza çıkan bu karakter, insanlara ne kadar ilginç bir serüven yaşandığını hatırlatıyordu. D B. Cooper efsanesi birçok insan için mit haline geldi. Birçok kişi onun hayatta kalıp kalmadığına dair teoriler geliştirdi. Bazıları Cooper'ın hayalet gibi kaybolduğuna inanırken diğerleri onun kaybolmuş bir savaşçı olduğuna dair hikayeler anlattı. Bu durum D B. Cooper'ı sadece bir suçlu değil, aynı zamanda bir efsane haline getirdi. Günümüzde D B. Cooper hikayesi insanların merakını canlı tutmaya devam ediyor. Her yıl birçok kitap, belgesel ve makale bu gizemli figürü konu alıyor. İnsanlar Cooper'ın kimliğini çözmek ve kaçışının ardındaki sırları öğrenmek için araştırmalara devam ediyor. Efsanenin etkisi özellikle genç nesiller arasında yaygın bir ilgi bulmuş durumda. D B. Cooper, macera arayan ve gizemli hikayelerden hoşlanan herkesin ilgisini çeken bir karakter olmayı sürdürüyor. D B. Cooper hem cesaretiyle hem gizemiyle tarihe damga vurmuş bir figürdür. O insanların hayal gücünü besleyen, merakını tetikleyen ve tartışmalara neden olan bir karakterdir. D B. Cooper'ın hikayesi sadece bir suç eylemi değil, aynı zamanda bir efsane haline gelmiş modern bir masaldır. Ve her yeni nesil bu masalın derinliklerine dalmayı ve D B. Cooper'ın gizemini çözmeyi sürdürecektir. Böylelikle D B. Cooper'ın efsanesi zamanla kaybolan değil, aksine günümüzde bile parlayan bir yıldız gibi ışıldamaya devam ediyor. Bu masalsı hikaye bize sıradan bir olayın nasıl efsaneye dönüşebileceğini ve insan ruhunun merakını nasıl tetikleyebileceğini gösteriyor.
D B. Cooper belki de hiç bulunamayacak bir adam ama onun hikayesi merak eden zihinler için her zaman canlı kalacak. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımızı seviyorsanız beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bilgi dolu günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.